Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, kanalıma hoş geldiniz. Bir başka karantina gününden merhaba diyelim size. Ee, bu hafta çektiğim sanırım bu ikinci videom oldu. Karantina süresince biliyorsunuz ki hepimiz evlerimizdeyiz. Evimizden dışarı çıkmıyoruz. Ben de bu süreçte elimden geldiğince verimli olmaya çalışıyorum. Sizler için bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Bu anlamda her gün videolarımın devamı gelecektir. Kendime bu şekilde bir şart koştum. Hem bu benim için çok iyi oluyor hem de sizler için daha iyi oluyor aldığım geri dönüşler kadarıyla. Sizler de kendinizi daha motive, daha iyi hissediyorsunuz. Şimdi düşünelim ki her şey bitti. Bu koronavirüs belasından kurtulduk ve dışarılara çıktık. Artık kafeler, barlar açık. İstediğimiz zaman istediğimiz yerlere gidiyoruz. İstediğimiz kişilerle görüşüyoruz, sarılıyoruz, öpüşüyoruz, tokalaşıyoruz vesaire. Ve hoşlandığımız kişiyle görüşeceğiz. O ilk buluşma anı, o aylar sonraki, belki de hani şu anda gerçi ay olmadı da yirmili küsür günlerdeyiz de ben aylar süreceğini tahmin ediyorum. Hani dünyadaki örneklere bakılaraktan birazcık daha bu süreç uzayacakmış gibi geliyor bana. Ee, neyse <laughs> pozitif olayım derken karamsarlığı yine elimden gelince yansıttım sanırım. Neyse, dilerim ki o kadar uzun sürmesin ve kısa sürsün. Ama sonuçta bu yirmi gün bile benim adıma, yani kendi adıma benim hayatımda çok şey aldı, çok şey götürdü. E, çünkü ben inanmayacaksınız. Yani çünkü ben buraya çok fazla hayatımı, çok fazla işte günlük hayatta neler yaptığımı yansıtan birisi değilim. E, fakat şöyle de bir gerçek var ki ben her hafta sonu başka bir ülkede, başka bir şehirde seyahat etmekten hoşlanan bir insandım. Düşünün benim için ne kadar zorlayıcı bir durum oldu. Hiçbir yere çıkamıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Yani bu benim için belki de bir ilk oldu bu kadar süre evde durmak. Hani bazıları diyorlar ya işte nedir bu kadar hani e, evde sizi tutmakla zorlayan şey. Ben yani hayatım boyunca bu şekilde yetişmedim. Yani bu şekilde bir yaşantım olmadı. O yüzden gerçekten çok zorlanıyorum. Bunu söyleyenleri, evde kalmakta zorlanıyorum diyenleri de gerçekten çok büyük bir anlayışla anlayabiliyorum. Kendimi yerlerine koyuyorum ve hissediyorum. Neyse, bütün bunlar bittiği zaman hoşlandığımız beyefendiyle bir görüşmemiz olacak diyelim. Karşımızdaki kişiyi tabii ki etkilemek istiyoruz. En vurucu halimizle karşısında olmak istiyoruz. Ee, o gün, işte o gün hangi parfümü kullanacaksınız bu videoda onun videosu olsun. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarda da bahsettim. Hatta erkekler için şekerli e, parfüm önerileri üzerine bir videom bile mevcut bu kanalda. Erkekler şekerli, çikolatalı tarzda kokulardan çok hoşlanıyorlar. Kadınlar ne derlerse desinler. Gerçekten bu durum bu şekilde. E, kadınlara sorduğumuz zaman, daha doğrusu hani e, onların da satın almalarına bakarak kıyasladığım zaman Kadınlar ise erkeklerde tam tersi, daha fresh, daha temiz kokmalarından hoşlanıyorlar. Ama erkekler kadınlarda hem çikolata kokusundan hoşlanıyorlar hem kendileri için bunları tercih ediyorlar. E, hatta bahsetmiştim. Yani sırf bundan kaynaklı kadın kokusunu tercih eden erkekler bile var. Yanlış duymadınız, gerçekten kendi üzerinde e, kadın kokularını kullanan erkekler bile tanıyorum, görüyorum, şahit oluyorum. E, hani benim fikrimin burada önemli değil. Ama önemli olan burada çoğunluk. Sonuçta böyle bir yargı mevcut. Erkekler kadınlardaki şeker kokularından, çikolata kokularından hoşlanıyorlar. Ben de size bu anlamda en çikolatalı, en şekerli, en vurucu, en afrodizyak etkili olan e, bu tatlı kokuları derlemek istedim. Tatlı kokular e, konusunda en iyi olanlar değil de bunları daha çok böyle çikolataya e, daha yatkın kategoride olan parfümler diye bakarsanız, o şekilde değerlendirirseniz çok memnun olurum. İlk bahsedeceğim parfüm Hugo Boss'un The Private isimli parfümü. E, Private tam bir çikolatalı portakal kokusu. E, bilmiyorum aranızda deneyenler var mıdır? Kahve dünyasında böyle uzun çubuk şeklinde satılan bir e, portakal aromalı bir çikolata mevcut. Hugo Boss'un bu parfümde tam olarak o çikolatanın kokusu arkadaşlar. O paketi almayı çok sevenler varsa eğer bu parfümü de alsınlar. Üzerlerine iyice boca etsinler. E, dediğim gibi zaten çikolata kokusu olduğu için bayağı da yoğun, buram buram kokacaktır. Kapıdan ilk girdiğiniz anda sizden de belki önce parfüm kokunuz önde girip o masaya oturacaktır ve karşınızdaki kişiyi bayağı bir etkileyeceğine inandığım bir parfüm. Ee, diğer bahsedeceğim Juicy Couture'ın Gold Couture isimli parfüm. Gold Couture'da e, tam bir karamel kokusu arkadaşlar. Böyle e, yeni pişmiş çikolatalı, vanilyalı e, kek kokusunu alabilirsiniz bu parfümden. Tam olarak o şekilde kokuyor. E, bilmiyorum kek gibi kokmaktan hoşlananlar var mıdır? Ama erkekler bu tarz kokulardan hoşlanıyorlar. Belki de hani bu kek, çikolata e, kokusu havası ona biraz daha böyle anaçlığı bile hissettirmiş olabilir. Kendini biraz daha böyle ev gibi güvende bile hissettirebilecek bir parfüm olabilir. E, bu anlamda iyi bir parfüm kozu arkadaşlar. E, bir diğer bahsedeceğim Jean Paul Gaultier'in Scandal isimli parfüm. E, Scandal'ın zaten bu parfümün her birinin şuraya orijinal parfüm şişelerinin e, görüntülerini de ekleyeceğim. Göreceksiniz Scandal da arkadaşlar zaten oldukça feminen bir parfüm şişesi. Parfüm şişesine sahip. E, oldukça iddialı bir yapıya sahip. Zaten bu koku da bunun hakkını sonuna kadar veriyor. E, tam bir bal gibi kokabilirsiniz arkadaşlar bu parfümde. E, bal kokusu arıyorum deyince e, bazen insanlara evet tuhaf gelebiliyor. Hani e, bilmeyenler için de bal gibi bir parfüm mü olur ya, bunun kokusu mu olur? Evet, onu da yapmışlar. Marmaris çam balı gibi kokabilirsiniz arkadaşlar. Juicy Couture'ın parfümü tam olarak öyle kokuyor çünkü. Ee, bir de şöyle bir şansınız da var. Bunun D P'lerde muadilini de bulabilirsiniz.
D P'lerde Jean Paul'ün J'si J üç olarak geçiyor kodu. E, bu şekilde D P'lerden alabilirsiniz. E, iki önce bahsettiğim parfüm D P'de ne yazık ki muadili henüz üretimde değil. E, bir diğer bahsedeceğim Dior'un meşhur Hypnotic Poison değil de Poison Girl. Çünkü Hypnotic Poison e, birazcık daha alkol kokuyor. Alkolden kastım hani parfüm kalitesiyle alakalı olan bir durum değil. Gerçekten alkolden bahsediyorum. Rakı gibi kokan bir parfüm. Fakat Poison Girl daha yumuşatılmış hali Hypnotic Poison'ın, yine afrodizyak etkili fakat birazcık daha tatlı kokuyor. Yani bunda vanilya, karamel kokusunu daha net şekilde hissedebilirsiniz. Daha böyle e, hatta esmerlerde çikolatamsı havaya bile e, yatkın olabilir. Poison Girl, Hypnotic Poison'ın aslında biraz daha genç işi, daha ferah hali diyebilirim size. Daha baş ağrıtmayan hali diyebilirim. Hani e, Hypnotic Poison'dan çok hoşlanıyorsunuzdur da e, size çok ağır geliyordur. Bir tık daha böyle hafifini arıyorum derseniz eğer Poison Girl'ü tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi birebir aynı orantıda giden parfüm serileri. Ve son olarak bahsedeceğim Chanel'in Mademoiselle isimli parfüm. E, Chanel Mademoiselle, evet biliyorum biraz daha baharatımsı tarzda kokan, baharat kategorisinde olan parfümlerden. Fakat daima kadınların silah olarak sakladığı parfümlerden bir tanesi. Mademoiselle'in satış oranları gerçekten çok yüksek. Ee, ve erkeklerin birçoğu da hediye olarak eşlerine bu parfümü tercih ediyorlar. Onların da gerçekten çok hoşlarına gidiyor. Ee, ve vurucu bir etki yaratıyor. Yani e, parfüm sizin bulunduğunuz ortamı doldurabilecek olan bir parfüm ve şöyle de bir avantaja sahip olursunuz bu kokuyla. E, koklayan kişi hani bu parfümle sizi hafızasına kazıyabilir. Yani o kokuyu her kokladığında başka yere gitse de aklına siz gelebilirsiniz. Böyle bir avantaja sahip olabilirsiniz ve e, D P'lerde de bu parfüm muadilini bulabilirsiniz. Kodu da C yirmi olarak geçiyor. E, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse eğer kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü abone olursanız bana bir anlamda destek olmuş olursunuz. Çünkü e, videolarımın aslında izlenme oranları çok yüksek. Fakat abone e, oranım oldukça düşük durumda. Bu anlamda izleyenler abonelik de olursa eğer, abone olurlarsa beni çok mutlu ederler. E, sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz diyorum. Instagram'dan da e, bazen aktif paylaşımlarda bulunuyorum. E, Instagram hesabımdan da takip, takip edebilirsiniz beni. Gerçi şu anki bu karantina sürecinde birazcık daha evine bedere bağlamış durumdayım hepinizde olduğu gibi. Bugün de işte bolca poğaça falan yaptım sizlere, <laughs> poğaça tariflerinden bahsettim. Geçen gün de evde Starbucks baristası gibi nasıl cappuccino yapabilirsiniz bundan bahsetmiştim. Ee, belki bunları derleyip ufak bir video halinde de size yine YouTube'dan da bahsedebilirim. Instagram T V üzerinden yayın yapıyorum ama e, YouTube'da henüz böyle şeyleri yüklemedim. Çünkü bu parfüm kanalının bir çizgisi olduğuna inanıyorum. Parfümler bizim kırmızı çizgimizdir arkadaşlar. Neyse, lafı çok da fazla uzatmayayım. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.